Evet arkadaşlar, Expert Option demo ile devam ediyoruz abi. Şuradan yükselir diyelim bakalım. beş saniye sonra evet yükselmedi. Yükselmediği için kazanç vermedi arkadaşlar. Biraz aşağıya gelir mi? Evet, buradan aşağıya diyelim abi. Evet, gördüğünüz gibi beş dolara dokuz nokta sıfır beş verdi. Arkadaşlar, Expert Option'ın <coughs> çalışma mantığı şu. Bilmeyen arkadaşlar için, ben de yeni başladım. Ben de bilmiyorum. Expert Option'da mesela grafik üzerindeki şu e, ne, ne diyelim buna, şu işaret diyelim. Çubuk diyelim. Çubuk fiyatlandırma yapıyor arkadaşlar. E, bu fiyatlandırmayı neye göre yapıyor? E, Apple'ın burada çeşitli şirketler var, var arkadaşlar. Bundan seçebiliyorsunuz buradan. Biz Apple'ı seçmişiz. Şu an Apple üzerinden gördüğünüz listedeki gibi Futbol İndeks şirketi var. E, Al İndeks var. E, devam ediyor arkadaşlar. Şirketler yüzün üzerinde belki şirket var arkadaşlar. Biz şu an Apple grafiğini izliyoruz. E, grafik anlık canlı olarak işliyor arkadaşlar. iki yüz elli beş bin dört yüz altmış sekizin üstüne çıktı. Önce bunu izleyeceğiz arkadaşlar. Daha sonra sat derken sata basarsanız düşeceğini söylüyorsunuz arkadaşlar. Şurada, tam şurada özel diyoruz arkadaşlar. Özelde şuradan anlaşma sürenizi seçiyorsunuz arkadaşlar. Anlaşma süresi nedir arkadaşlar? Ee, anlaşma süresi de beş saniye içinde, on saniye içinde, yirmi saniye içinde siz hangi saniye süreyi seçtiyseniz o saniye içerisindeki tahmin etmiş olduğunuz zaman içerisinde tahmin ol-, etmiş olduğunuz fiyattan düşer ya da yükselirse ona göre kazanıp ona göre kaybediyorsunuz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir, anlaşılmış olabilmişimdir inşallah. Biraz da sessiz olalım, biraz dinlenelim bakalım. Evet, şu an iki yüz elli beş bin dört yüz seksen bandında ilerliyor arkadaşlar. Ve şuradan bir girelim arkadaşlar. beş saniye içerisinde buradan yükseleceğini söyledik. Şu yeşil olan bizim girdiğimiz, evet, ve yükseldi, kazandık arkadaşlar. Evet, Expert Option'ın mantığı bu arkadaşlar deyip videomu burada sonlandırırken kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi sakın unutmayın diyor. Hepinize hoşça kalın diyorum.